Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Instagram'da story'de bir anket yapmıştım. Çoğunluğu pasta cilayı tercih etmiş. Ben de bir video oluşturmak istedim. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Abone ol tuşu parayla değil, sizden ricam sayfamızı ve kanalımızı büyütelim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kayıtta mıyız? Okey. Arkadaşlar selamünaleyküm. Arabaya cila çekeceğiz. Bakalım sonuç neye gösterecek. Bak. Uyguladığımız yer. Bura kayıyor bak. Burası kaymıyor. Ne yaparsan yap kaymıyor bak. Uyguladığım yer. Uygulama basit. Herkes istediği gibi yapabilir. Benim elimde makine yok. Ben amatörce yapıyorum. Siz benden daha iyi de yapabilirsiniz. Ovala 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 düzgün ovala. Yedire yedire. Makinemiz olmadığı için bir de böyle deneyelim dedik. Sadece tabuda uyguladık. Uyguluyoruz daha doğrusu. Yedire yedire hiç iz kalmayacak. Belki yaptığımız uygun değil ama yani daha amatörce yapıyoruz. Bunun daha profesyonel şekilde yapanları var. Ben sadece elimdeki malzemeyi denemek istedim.
Makine kadar olmasın da.
Gerçek makine kadar olmasa da kaliteli bir ürünmüş. Beğendim gerçekten. Uygula. Arabaya zarar vermeden.
Yok.
Bak kendini göstermeye başladı bak, görüyor musun?
Canlı gözle görmenizi isterdim. Parlaklığı. Uygula uygula uygula. Ben yandan bakıyorum. Bak burada hiç kalmamış mesela bak.
Acaba bezden dolayı mı? Hı, bezden dolayı olabilir mi?
Devam et. Sen devam et. Onunla devam et. Aşağıları da uygula. Bak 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 burada buralarda iz var.
Gidiyor az az.
Buralarda iz var. Valla canavar gibi oldu, ben sana söyleyeyim, yemin ederim. Arabanın üstüne bir boya olsaydı, boyanın üstüne de bunu koymuş olsaydık gerçekten harika olurdu. Bak bez izleri kaldı, neyse dur onu sonra da yaparız. Sen koy bakayım o şişeyi. Şişe ağır geliyor biraz ama düşüyor tekrardan. Ah çiçek gibi maşallah.
Sürünmüyor bile. Yağ gibi maşallah.
Buraya yeni uygulandı. Ben video çekmeden önce bir de şuraya uygulamıştım. Görüntü olarak. Devam et. Sürtmeye devam et. Şimdi pek bir görüntü alamıyorum çünkü gün ışığı kayboldu. Ben elimden geldiği kadar bir görüntü alayım. Ürün yurt dışı malı. Elimize nereden geçti onu bilmiyorum. Ben malzemelerin içini karıştırırken karşıma çıktı.
Var mı gözlük elinde?
Oo, yemin ediyorum pırıl pırıl oldu, ben sana söyleyeyim Mustafa. Uygula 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 bak, iz kalmasın bak. Köşelere köşelere şöyle şu köşeleri de al. Bak. Arabanın bu uygulanmış yeri. Burası da uygulanmamış yeri. Keşke önceki haliyle sonraki halinin videosunu çek, fotoğrafını çekseydim.
Öyle daha net gözüküyor.
Çiz arabayı.
Ne çizmesi?
Yemin ederim arabayı duman etti sen var ya. Ayna mısın be? Ulan bu uygulamayı niye daha önce yapmadık biz? Hop çizmesin arabayı. Elimde bant olsaydı şuradan çekecektim. Buraya uygulayacaktım. Buraya uygulamayacaktım. Yalnız öyle denelim, fark etmez.
Ürün şöyle bir şey. Türkçe yazılım olmadığı için açıklamayı okuyamadım ben. Nasıl uygulanacağını bilmiyorum.
Ama tahminimizce böyle.
Bilmediğim halde elimden geldiği kadar yaptım. Gerçekten gayet hoş oldu. Bakalım ne kadar dayanacak bir de Mustafa abi. Tahminince ne kadar dayanır?
Vallahi bilmiyorum ki, yağmur çamur artık. Ona bağlı biraz.
Ben bir ay kadar gider diye düşünüyorum.
Bilmiyorum ki vallahi, ilk defa deniyoruz biz de. Bakalım gittiği yere kadar.
Mustafa bu aracı bildiğim bileli ne kadardır bizde?
Bir 20 sene diyebiliyorum. Babamdan duyduğum kadarıyla. 2000 yıllarda mı alınmış?
Oğlum seni kucağımda gezdirdiğim günleri biliyorum, biliyor musun? Bak yemin ediyorum, bak kucağımda gezdirip araba öğrettiğim, direksiyon salla dediğim günleri iyi hatırlıyorum.
Doğrudur.
Bir de su dökelim lan.
Su dökelim.
Bakalım dökelim, dur ama acele etme. Şuraya bir uygulayalım.
Burada da çok çizik varmış ya.
İşte diyorum ya, şu çizikler olmasa örnek veriyorum. Boya çatlamış, o önemli değil. Ona boya vurduktan sonra düzelir de.
Aynen. Şu an olmamak için.
Su deneyip bakalım durum neyi gösterecek. Dur dur. Sizin için görün diye arabayı tekrardan sileceğim. Maalesef. Bak. Gördünüz mü? Bak su kendini topladı birden. Su ister istemez gidiyor. Bunu makineyle çektiğimizi düşün. Burada bir tane su kalmaz, su damlası.
Kaliteli mi almış?
Kaliteli mal da biz yanlış uygulama yapıyoruz yalnız. Bunu makineyle yapsan daha güzel olur.
Ama elimizde olanlar bunlar.
Güzel bence. Benim gayet, gayet hoşuma gitti bak.
Topluyor gene kendisi.
Su hiç durmuyor bak. Kaliteli ürünmüş. Başarılar.
Şimdi sil. <laughs> Türkiye'nin şartları diyelim.
Bir de aynayı uygulayacağım. Bakalım durum neyi gösterecek. Bu ıslandı.
Hop dikkat.
Suya vurduk ya. Suya vurmasaydık iyiydi.
Nasıl oldu? Bence parladı. Orada görünüyor mu?
Yani kamerada ne kadar gözükebilir? Yani benim görüntüm gözüktüğüne göre parlamış.
Gayet hoş.
Evet.
Netle.
Net net.
Arkadaşlar sesimizi duyuralım. Burada Toyota YouTube'da kanalı pek fazla yok. Kanalımıza abone olup beğenmeyi, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Siz varsanız ben varım. Kanalımızı büyütelim.
Yolu biliyorum. Ana parka gidiyoruz. Park. Ana parka gidiyoruz park.